Evet arkadaşlar, şimdi çok az ip kullanarak palamut ipi yapmayı göstereceğim. Biliyorsunuz her şey gittikçe ateş pahası. Şu şekilde aşağı yukarı iki karış bir ip var elimde. Önce düğümü göstermek istiyorum nasıl olduğunu. Şöyle altı yedi santim ip alıyoruz. Arkadan bir tur attık. İpimiz uzun. Mümkün olduğu kadar az kesmek için böyle yapıyoruz. Bir daha dolaştırıyoruz. Şimdi şunu biraz çektim. Tekrar tekrar seyretmek zorunda kalabilirsiniz. Gördüğünüz gibi düğüm çok güzel bir düğüm oldu. Sertleştiriyorum. Bir taraftan çektim. Sonra diğer taraftan çektim. Şu anda düğümümüz bitmiş vaziyette. Görüyorsunuz. İpi çok kaliteli. Makastan dahi zor kesiliyor. Bunu onun için başka şekillerde de kesmeyi deniyoruz. Evet. Elinize dikkat. Şöyle kayıp koyup keseyim. dört yüz kilo şekeri olan bir ip. Uçlarını yaktım. Şu anda hazır vaziyette. Lastiğe sokmayı gösteriyorum. Şöyle bir aparatımız var. Bazı arkadaşlar dolma kalemle falan da yapıyorlar. Primeline lastiğimiz şu şekilde. Bağlamayı gösteriyorum. Dikkat ederseniz devamlı çok az ip kullanmaya uğraşıyorum. İp, ip, her şeyi ipi kesmeden yapıyorum. Bakın bu da bir olduğu gibi bütün. Marka söylemek istemiyorum reklam yapmamak için.
Gerçi ağzımızdan Primeline lastik kaçtı da. Primeline bu Japon falan değil, bu Amerikan orijinal. Görüyorsunuz. Videoyu durdurup durdurup izlersiniz. Olmadı. Evet. Şu anda makasımızdan fazlaları keselim. İpler çok kaliteli olunca makasın da suçu yok. Fazlaları yakıyoruz. Fazlaları demeyeyim yani. İpin uçlarını yakıyoruz. Şöyle. Wow. Tabi bu arada isteyen arkadaşlar şunu makastan düzeltebilirler. Ben çoğunlukla öyle yapıyorum. Böyle makastan kesiyorum kenarlarını. Güzel bir şekil veriyorum. Ama vaktinizi çalmak istemediğim için bunu sonraya bırakıyorum. Evet. Görüyorsunuz. Şunu geçiriyoruz. Bir tur attık. Bir daha. Tak. dört yüz kilo şekerli bir ip. Mükemmel bir şey. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.